Bu formun herhangi bir sebep ile düzenlenemediği
Milli Eğitim Bakanlığı Özel Motorlu Taşıt Sürücüleri Kursu Yönetmenliğinde değişiklik yapıldı.
durumlarında bulunması gereken yazılar, aracın üzerindeki sürücü adayı
Resmi gazetede yayınlanan kararla sürücü adaylarına sertifika sınıfı ayrımı yapılmaksızın ve direksiyon eğitimine başlamadan önce emniyet kemeri takma alışkanlığı kazandırmak adına emniyet kemeri simülasyon eğitimi verilecek. Sürücü adayları emniyet kemeri takmamanın doğuracağı sonuçlar hakkında uygulamalı eğitim görecek. Aynı yönetmeliğe geçici madde de eklendi.
Sınava hazır olduğunuzda başlayacağız. Hazır mısınız? Başlayabiliriz.
yirmi dokuz Mayıs iki bin on üç tarihinden önce motorlu taşıt sürücüleri kursu, direksiyon eğitimi dersi sınav sorumlusu belgesi alanlar ilgili koşullara sahipse hizmet içi eğitime tabi tutulacak.
kursiyer durmadan önce sağa sinyal vermeli, sağ şeritte kaldırıma.